Amanın kimler gelmiş? Osman hoş geldin kuzum.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Cemile, gir içeri.
Yok anne girmeyeyim. Ben sana bir şey diyecektim de. Neriman duymasın.
Ah meraklanma. Neriman hamam yapıyor, duymaz. Akşam Ali'ye gideceklermiş. Sabah köründen başladı hazırlanma. Akşama kadar ne giyeceğine bakar. Elin keferesine benzemek için saçını ütüle. Ondan sonra kafaya da bir tane böyle hatoz takıverir. Uuu işi çok anlayıver. Ah, öküze imrenen kurbağa misali ha? Çatlayıverecek yakında. Sen sormuş demeden ben sana soru verem. E, Aylin'e veriyormuşsunuz ha? E, Neriman konuşuyordu istiyorlar falan diye ha?
Evet anne istediler de o işin oluru yok. Yani konuşmaya değmez.
Ha, eh, hayırlısı Allah'tan. Hayırlı olsun. Sen bana ne diyecektin?
Anne ben yeni işe girdim. Bugün başlıyorum.
Ay çok iyi, çok iyi. E ne işiymiş bu?
Bir trikotaj atölyesinde böyle bebek elbiseleri, hırkalar, kazaklar falan öyle şeyler yapıyorlarmış.
Ali mi buluverdi bu işi sana?
Yok anne yok. <laughs> Ne Alice Allah aşkına. Hikmet Karcı diye biri. Ya kimin nesi bilmiyorum. Karcı Triko diye bir atölyesi mi varmış, fabrikası mı varmış? Sahi sen tanıyor musun bu Hikmet Karcı'yı?
Hikmet Kaç. Bilmiyorum vallahi.
Sana şey diyecektim. Osman'a bakar mısın?
Tabii bakarım. Bırak bana.
Yok anne, buraya bırakmayayım. Neriman haz etmiyor bizden.
Anladım, anladım. Sen git o vakit işine. Ben de mantomu geçiriverem üstüme. Osman'ı alır sizin eve giderim gari.
Heh, sağ ol anne. Sen babaannenin eve git değil mi oğlum?
Tamam.
Oh. Hadi bakalım.
Hayırlı olsun Cemile.
Evet, bugün işe başlıyorsunuz Cemile Hanım. Hazır mısınız?
Hazırım. Sağ ol.
Kızım Cemile Hanım'ın yanına birisini verir misiniz? Yeni açılan atölyeye götürsün. Sekreter size yardımcı olacak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sanki benim hiç işim yok. Buradan ta atölyeye git, oradan dön hadi bakalım iplik kolilerini taşı. Sonra doğru Karcı Köşkü'ne, Tarabya'ya. Bahçıvanın, hizmetçinin maaşlarını da ayaklarına ben götürüyorum. İyi be. Muhasebeci miyim, muhtemet mi, hamal mı, neyim ben ya?
Tarabya'dan geçer mi?
Geçer efendim.
Pardon.
Buyurun.
Karcı Köşkü nerede biliyor musunuz acaba?
Ben buraların yabancısıyım.
Peki sağ ol. Karcı Köşkü nerede acaba biliyor musunuz?
Düz gidiyorsunuz, sola dönüyorsunuz, sağdan tekrar devam ediyorsunuz.
Hı hı. Teşekkür ederim. Kimse yok mu?
Affedersiniz.
Bebeğim uyuyor.
Ben birini arıyordum da.
Kaybolduysa bulamazsın ama.
Hikmet Karcı'yı tanıyor musunuz?
Aa, o çoktan uçtu gitti. Ama ben biliyorum nereye konduğunu.
Niye girdin içeri hanım?
Kusura bakmayın. Ben bir şey soracaktım da. Bir şey soracaktım da.
Ne?
Sen ne arıyorsun yine burada? Hadi içeri gidelim.
Ben birini arıyordum. Hikmet Karcı.
Ne diye arıyorsun Hikmet Karcı'yı? Ne yapacaksın?
Siz tanıyor musunuz onu?
Hayır, tanımıyorum.
Burada oturmuyor mu?
Hayır, oturmuyor. Benim işim gücüm var. Hadi, hadi. Hadi yürü. Hadi hanım, bekleme. Ya arkadaş, ne uğraşacağım şimdi? Geç. Ne uğraşacağım ben? İşim gücüm var ya. Yürü.
Şşt, kadın. Kadın şşt.
Onu bulmak için ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Sen git kuş yuvasına bak.
Kuş yuvasına mı?
Kuş yuvasına ya. Kuş yuvasına.
Ne kaçtın yine sen bakayım? Gel bakayım buraya. Hani sen kaçmayacağına söz vermiştin?
Kaçmadım.
Tamam.
Kadına baktım.
Tamam, tamam, tamam. Sen de çek git buradan. Yoksa polis çağıracağım ona göre. Hadi yürü bakayım.
Kuş yuvasına git. Kuş yuvasına.
Kuş yuvası.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.